Lingo Türkiye'de efendim çiçek gibi bir bölümle ikinci etaba geçmiş bulunuyoruz. Çok da güzel bir birinci etap yaşadık. Şimdi yine sizinle başlayacağız Tuğçe ve Onur çünkü 3800-3800 durumundayız. Biliyorsunuz bu etapta artık 5 harfli lingo kelimeler soruyoruz ve her birinin değeri 1500 lira. Ancak Tuğçe ve Onur, bu gelecek olan kelimeyi 5 hakkımızda yakalayamazsak yahut sözlükte olmayan bir kelime söylersek ben butonlar aktif dediğim andan itibaren butonumuza davranıp o 1500'ü kendi kasamıza koyabiliriz. Çünkü bana güvenin, fırsat geldiğinde yani sıra onlara geldiğinde onlar sizin 1500 lira alacaklar. Onu da kesin alacak gibi görünüyor yani. Vallahi ne olursa olsun yapabildiğimiz kadar kasaları büyütmeye çalışalım. Çünkü biliyorsunuz bu etap sonunda kasası en düşük masayla vedalaşacağız. Efendim çok keyifli başladık, çok da keyifli devam ediyoruz. O yüzden hiç zaman kaybetmeyelim ve Tuğçe ve Onur için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesini ekrana getirelim. Buyursun. K ile başlar.
Kalın, Kalın. Kavis, Kavis.
Hadi deneyelim.
Kahve, Kahve.
Kahve olabilir mi? Neden olmasın? Tuğçe çok güzel bir bölümdü. Keşke sen de gelseydin. <laughs> Ama kelimeleri nasıl biliyoruz? Şıkır şıkır gidiyoruz. Sen doğru yerde devreye giriyorsun.
Ben içimden söylüyorum.
Öyle mi?
İçimden. Evet evet, içimden. O anlıyor, oradan dile getiriyor.
Yok yok, sen bir de tam doğru yerde devreye giriyorsun. Burada çok güzel bir iş bölümü yapılmış. Neticesinde de o 1500 lira da kasaya koyulmuş oldu. Hadi devam edelim.
Edelim.
Efendim hemen Tuğçe ve Onur için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. P ile başlar.
Pasif, Pasif.
Hadi bakalım.
Parke, Parke.
Parke.
Paten, Paten.
Paten olabilir mi? Neden olmasın? Bunu da çok güzel bir şekilde güzel kelimelerde türeterek bulduk. Gerçekten tebrikler. 1500 lira daha eklemiş olduk. O halde şimdi diğer masalar hala hevesle belki bize gelir diye beklerken sizin için bu etaptaki son beş harfli lingo kelimeyi getiriyorum. Bakalım onun ilk harfi neymiş? Yine de hazır duralım. Ne olur ne olmaz. Buyursunlar. B ile başlar.
Bazen, Bazen.
Bilgi.
Bilgi, Bilgi.
Bilgi gelsin.
Bilim, Bilim.
Hocam pek hayatınızda yok ama bir görelim bilim olabilir mi? <laughs> Neden olmasın?
Yani sana da bilim gelmesi biraz güzel oldu gerçekten.
Güzel oldu.
Burada da yine çok hızlı bir şekilde yakalamış olduk ve 8300 liraya geldik bile. Ben tabii şimdi sizin puzzle'ınıza geçeceğim ama diğer masalara sormak istiyorum. Nasıl? Beklemeler nasıl gidiyor?
Gözümüz yollarda kaldı.
Hiç bir an bile umut ettirmemeleri çok ayıp değil mi?
Çok güzel biliyorlar.
Ayşegül eli böyle kaldı hep böyle.
<laughs>
<laughs> Zaten sonrasında Ayşegül artık şu noktaya geldi yani.
Basacağım diye.
Aynen.
Hayır, en azından bir 4'te 5'te bil bari ama. Çok güzel, çok güzel. Vallahi maşallah.
Maşallah.
Şu puzzle'da da madem öyle Tuğçe hata yapmayalım. Doğru bir yerde yakalayalım efendim. Tuğçe ve Onur için ikinci etabın 9 harfli puzzle kelimesi geliyor şimdi. İpucu cümlesi de şöyleymiş. Hakikat. Geylo.
Gerçeklik.
Gerçeklik olabilir mi? Neden olmasın?